Şimdi arkadaşlar merhaba. Herkese kolay gelsin diyelim. Biz böyle üstten kapağı takılacak bir cep takıyoruz bakın. Araya giriyordu normalde. Biz araya takmıyoruz. Üstten. İlk önce ne yaptık? Biz cebimizi bu şekilde kapağımızı hazırladık bakın. Bu şekilde cebimizi kapağını hazırladık. Torbamızı da bu şekilde yerleştireceğiz. Arka tarafı da bu şekilde temizlemiş oluyoruz. Bakın torbamız takılı. Bu bizim ne arkadaşlar? Kabanımız olacak. Kumaşımız kaşe. Onun için önceden biz normalde ince kumaşlarda komple tele yapıştırıyorduk. Ama bunda sert olsun istemedi kursiyerimin çocuğu. Onun için ne yapıyoruz? Telasız, yani cebimizin takılacak yerine tela koyduk. Bir de kumaşımızda biraz sorun vardı. Burada defo çıkmıştı diyelim. Biz yakamızı ilk önce ne yaptık? Klapayı da getirir misin hemen? Bakın yakamızı ne yaptık? Bu şekilde kestik. Bu altta kalacak. Devrildiği zaman bu şekilde altta kalacak. Üstüne biz ne yapıyoruz? Klapamızı yerleştireceğiz. Onun için klapamızı biz tüm baştan boya kadar kestik. Üst tarafı düz, altı dikişli olarak çalışıyoruz. Onun için bu şekilde klapamızı hazırladık bakın. Klapa çalışmamız da bu. Üst tarafa geleceği için altındaki dikişli bizi bağlamıyor. Şimdi ne yapalım? Gelelim asıl konumuza. Cep çalışmasını yapacağız. Yerlerimizi işaretledik arkadaşlar, cep boyumuzu. Bizim şeyimiz, cep torbamızı nasıl takıyoruz? Kapağımızı bu şekilde koyuyoruz. Bakın. Tam çizgimiz, işaretimiz bu şekilde yerleşmesi lazım. Bir ayaktan bunu dikiyoruz. Burayı diktikten sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Karşılığının cep torbasını. Normalde biz küçük bir kapak yaptığımız zaman ara mesafesini hep ölçüyorduk. Ama bunda öyle bir şeyimiz yok, durumumuz. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Sağlı sollu, yukarıdan aşağıdan parçamız kalacak. Bunu tam bir ayaktan da buradan dikiyoruz. Bu altta kalacak zaten, görünmüyor. Ama yaparken ne yapıyoruz? Buramızın kontrolünü bir alıyoruz. Dikişimizi buradan başlayacağız. Aynı tekniği bakın. Bunu da buradan başlıyoruz. Bitiriyoruz.
Tersini çeviriyoruz. Ve kesiyoruz arkadaşlar ortadan. Her cebin yapılış tekniği farklıdır. Burada mutlaka bizim 1 santim kadar yukarıda kalması gerekiyor bakın. Buradan tutuyorum. Tam nereye kadar arkadaşlar? Elimle şöyle alttaki parçayı kaldırıyorum. Tam köşem belli oluyor bakın. Makasımı tam dikişime kadar çıtatıyorum. Aynı tekniği burada da yapıyorum. Sadece bedenimi kesiyorum bakın. Kestik bunu. Çeviriyoruz. Normalde bizim buradaki üçgen parçamızı ne yapıyorduk arkadaşlar? Dışa yatırıyorduk ama bunda öyle bir şansımız yok. Düzeltiyorum. Bunu bu şekilde işte kalması gerekiyor. Neden? Çünkü bu sadece bunun içine giriyor bakın. Burası bedenimizin arasına girmiyor. Bu şekilde dışta kalıyor bakın kapak. İlk önce bir ayarımızı yapıyoruz. Güzelce yerleştiriyoruz. Dediğim gibi bunlar içeriye yatmıyor arkadaşlar. Bunlar dışta kalacak. Kapatırken bunlar kabarır. Bunlar böyle içe giriyor.
Я вчера совсем
Kapatıyoruz bunu, içeriye alıp yerleştiriyoruz.
Какая
Buraya bir iğne takalım arkadaşlar. Bir tane daha alayım. Burayı yaparken altının kırılmamasına dikkat etmemiz lazım bakın. Altı kırılmayacak. Bakın bu içeri girdiği için burası burada kabarma yaptı. Onun için ne yapıyoruz? Burayı çıkartıyoruz. Sadece bizim çalıştığımız şu cep işte kalacak bakın.
Düzelttik şimdi burayı. İğneleyelim. Alt torbamızı takalım. Ondan sonra üstümüzün gazesini çekeceğiz. Alt torbamızı da takarken biz astardan çalıştık tabii ki bu torbamızı. Bu şekilde koyuyorum. Nereye koyuyorum? İç taraftan bakın. Cebimin iç tarafından bunu koyuyorum. Tam dikişimin üstünden arkadaşlar. Bakın tam diktiğim cebin dikişin üstünden, içinden dışından değil bakın. Tam dikişin üstünden. Şöyle göstereyim. Tam dikişimin üstü burası arkadaşlar. Aynı teknikte torbamı da bu şekilde takacağım. Yerleştirdik. Atıyoruz aşağıya, pardon. Atıyoruz aşağıya, bir düzeltiyoruz. Arka taraftan da bir kontrol ediyorum. Burada benim herhangi bir bozukluğum yok şu an. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İğnemi çıkartıyorum. Bakın. <clears throat> Köşe, zikzak. Getiriyorum. Bunu buradan bir ayaktan dikiyorum. Aynı tekniği burada da yapacağım. Diktik. Burayı da aynı tekniğimizi yapıyoruz. Getiriyorum. Köşe yapıp üçgenime burada veriyorum. Uçlarımızı birleştirdiğimiz zaman kullanırken de rahat ediyorum. Şimdi bu işlemi yaptık. Tabii ütüleyeceğiz. Kaldırıyorum. Arkadan bir kontrol ediyorum. Şu an ne yapacağım arkadaşlar? Cep torbamı kapatacağım. Getiriyorum bu şekilde. Yerleştiriyorum bakın. Tabii hep ayar vererek yapıyoruz arkadaşlar. Farklı farklı cep çalışması gösterdim. Bu da alt teknikleri aynı ama üst kapağındaki yerleşimi, üçgen çıtının dışta kalması, öbürlerinde içe giriyordu. Bunda dışta kalıyor.
Bu şekilde getir öbür cebimizde arkadaşım. Bakın ütülediğimiz zaman cebimiz aynen bu tekniği verecek. Bakın. Bu şekilde. Cebimizin biri sağ, biri sol. Tabii bu ütülenmiş hali, bu ütüsüz hali. Bu şekilde cebimiz tamamlanmış oldu. Kolay gelsin. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar.